Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition Survival serimizin, daha doğrusu Hardcore serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle video başlamadan bu videodan şöyle bir 3000 like üstü bekliyorum canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi iki bölüm arasında neler yaptım, neler ettim hepsine tek tek bahsedeceğim. Şimdi ben buradaki balıkçılık alanını biraz adam ettim. Nasıl yani? İşte camlarını koydum. Burada bayağı bir balık tuttum. Çok sağ olsun böyle güzel bir oltamız var. Burada gereksizler, hani hiç olmazsa benim gözümde gereksiz gördüklerim, çok kullanmayacağım şeyler. Burada da topladığım balıklar var. Bayağı bir XP kastım. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Hemen ondan biraz bahsedelim. Bu evimizi ben zamanında demiştim size tam bitirmedik diye. Bu ev bitmedi. Bu bölüm bu evi biraz daha adam edeceğiz, düzelteceğiz. Çünkü ben evimin güzel gözükmesini isteyen bir insanım. Evet. Buradan bol bol meşelerimizi alalım. Buradan kömürlerimizi alalım. Oy, kömür blokları bol bol. Şimdi bir kamp ateşi için tamam. He, çubuk lazım. Hop çubuk. Ne kadar? 21 tane. <laughs> Bunlar steklenmiyor. Of ya. Steklenmemiz kötü oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan tek tek bunları bu şekilde çekeceğiz. Buraya önce bir kapalı bir alan yapmak istiyorum. Burada hayvanlarımı besleyeceğim çünkü ve mükemmel yaptım. Cidden mükemmel. Bu arada bir balta yapmam lazım, onu fark ettim. Hop, kâra geçtik, çok güzel. Peki bunu ne kadar uzatacağım onu da söyleyeyim. Bu kadarı yeter gibime geliyor ve abi çok şey. Acayip efekt var şu anda oyunda bildiğiniz. Biraz daha yapalım. 34 tane, yani daha fazlası gerek yok, bu kadar yetecektir. <laughs> Abi şuna bak, çok efsane gözükmüyor mu? Bu arada hep soruyorsunuz abi mesela envanterinde yokken nasıl o bloğu direkt tık diye alıyorsun? Mouse'un orta tekerleğine basıyorum. <laughs> Bilgisayar üzerinde oynamanın avantajları. Ve mükemmel yaptım. Cidden elimin ayarına tüküreyim ben. Ben şey yapmayı unuttum. Bu arada baltam burada kalmış. Yanlış odunları kullandım ya. Abi çok sinir. Canım benim. Gel sen de ufak bir yolculuğa çıkıyoruz. Evet geldik. Gel bakayım buraya. Hop tamamdır. Fidanlarımı topladım. Bunları şimdi kemik tozu basacağım. Çünkü bunların çitlerini yapmam lazım ve yanlış yaptım. Evet. Çit yapmam lazım ve gittim huş şeyleri, bu ladinleri topladım. Kullandım daha doğrusu kamp ateşi yapmak için. İşte hep aynı hata yapıyorum. Hep yanlış odunları kullanıyorum. Abi hiç büyümeseydim, bu minicik çıktı ya. Bu arada elmas baltam kırıldı, kırılacak. Ah ah. Tamir büyüsü çıkartamadım şuradan. Yani güzel büyüler çıkartamadım. Birkaç büyü çıktı. O evin içinde de onları göstermeyi unuttum. Ama tamir büyüsü çıkaramadım oradan ya. Genellikle güç ya da koruma falan çıktı. Üzülüyorum arkadaş. Üzülüyorum. Oha, tam bir 64'lük çıkmış. Şimdi bakın, buradan şu şekilde aşağı çekeceğim. Buradan da aşağı çekeceğim. Peki burası ne olacak? Hemen ondan bir bahsedeyim ben size. Burası bizim hayvanlarımız için, daha doğrusu atlarımız için diyeyim, bir alan olacak. Buralara atlarımızı koyacağız. Ve güzel olacak gibi. Buradan da çıkışı sağlarız.
Aynen. Şimdi bu kamp ateşlerini söndürmem gerekiyor. Evet. Kürekle söndürmek çok eğlenceli bunları. <laughs> Cidden aşırı eğlenceli. Suyla da söndürebilirsiniz ama su şu anda gereksiz. Kürek daha mantıklı. Ve evet. Güzel oldu. Şu biraz alakasızdır. <laughs> Şunu kırayım, ben bunu büyür falan diye can sıkıntısına koymuştum. Hop. Atçığım benim. Gel gel. Bak sana özel alan yaptım. Görüyorsun değil mi Yunus abini bak. Seni düşünüyorum ben. Seni. Gel gel. Burası artık yeni evin. Burada kalacaksın. Tabi bu kadar da değil. O kadarcık da bir sınırımız yok. Bizim büyük ihtimalle hiç yaprağımız kalmadı. Uzun zamandan sonra toplamadık çünkü. Bir miktar şunlar yeterli olacaktır gibime geliyor. Olmazsa biraz daha büyütür, onları kırparım. Ama bunlar yeter gibime geliyor hiç olmazsa. Buna şu şekilde bir taktik izleyeceğiz. Şöyle önüne kuşları koyacağız. Şu şekilde güzel gözükmesini sağlayacağım bir yandan. Sonra 1, 2 şöyle bakalım. Buraya, buraya ve buraya koyacağım. Bu kısım tam şununla simetrik olması gerekiyor. Ve baltam kırılacak, yapacak bir şey yok. Hepimize geçmiş olsun. Uyuyalım. Şimdi oralara mahsul ekeceğiz. Öyle dediğim gibi bu bir survival. Hani nasıl hardcore da. Şöyle bir survival kafasına gidiyorum ben. Çok fazla farm veya benzeri bir şey yok. Günlük yaşantımıza nasıl davranıyorsak bir bakıma öyle davranmak istiyorum. Ve şirin olacağını da düşünüyorum. Çapa almadım, çapa almadım. Dur çapa yapacağım. Şimdi denizden biraz su <laughs> getireceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu arada buraya yakın zamanda bir merdiven çekmem lazım. Farkındayım. Biraz da şeker kamış toplayalım. Hala tavuğumuz burada duruyor. Çok güzel. 2 stek şeker kamışım oldu. Zaten bunlar da biraz böyle dekoratif amaçlı olacakları için çok bir sıkıntı olmaz. Şimdi başlangıç için ben bir sınırsız su kaynağı yapmak istiyorum buraya. Sen buraya gel. Ve ben denize niye gittim abi? Benim evimin yanında su var zaten. Canlar bazen yorumlara yazıyorsunuz. İşte abi onu niye böyle yapmadın, niye böyle yapmadın? Şimdi bakın. Benim iki tane kanalım var. Bir tanesi yunuslp yani Java kanalı. Bir tanesi de yunuspe yani Pocket Edition, bir bakıma Bedrock Edition kanalı. Ben bu iki kanalı birlikte yürütmeye çalıştığım için bazen benim hafıza gidip gelebiliyor. Yani çok fazla mantıklı düşünemeyebiliyorum. Bu arada bunun tam ortası şöyle oluyor. Bunu bir tık daha öne taşırsak daha güzel. Hatta bunu bir tık daha geri taşıyacağım. Öyle daha güzel olacaktır. Bir tık daha öne taşıyalım bunu. Atçığım sen çıkma ama. Ya baltada sağlam dayandı, kırılmadı. Gel buraya. Seni uyanık at. Seni uyanık at. Burada kalacaksın. Hop oldu. Biraz daha dar oldu ama hiç olmazsa simetrik olacak. Benim biraz simetri takıntım var. Aynen tam ortası burası oldu. Şimdi bunu güzel bir şekilde şöyle yapabiliriz. Buradan böyle çekeceğiz ve buralara bitki koyacağız. Peki su nerede olacak? Başlangıç için ben suyu şurada düşünüyorum. Tam bunun burasına bir tane su koyarız. Bir tane de suyu buraya koyarız. Buraya bir tane de basamak çakarız. Orası gizlenmiş olur. Aynen bu şekilde. Evet. Oldu bence. Buraları çapalayalım şimdi. Aynı şeyi buraya da yapacağız. Ve buranın girişleri buradan olacak. Yani şu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Burası giriş için kapalı olacak. Ve voila, mükemmel oldu. Şimdi artık zamanla bunlar büyüdükçe Bunları ekeceğim. Aklımda havuç ve patates ekmek var. Çok verimli oluyorlar. Buğday çünkü 3 tanesinden anca yemek elde edebiliyoruz. Ama bu havuçlar her zaman bizim imdadımıza yetişecektir bir şekilde. Özellikle altın havuç kafasında yürürsek bayağı şansımız olur. Ve lütfen kırılma, lütfen kırılma, tamam mükemmelsin. Burayı böyle yaparsam biraz daha estetik duracaktır. Aynen. Ve buralara da çit kapıları. Güzel oldu. Şirin oldu. Atahırımız orada. Burada yemeklerimiz var. Geleceğiz, buradan toplayacağız. Hatta belki ben bölüm arkasında fikir değiştiririm. Bunu biraz daha öne alırım. Benim sağım solum belli olmaz. Siz bana çok güvenmeyin. <laughs> Şimdi buraya ne yapacağız? Burada ben şeker kamışları büyütmek istiyorum. Oo, altın suymuş. İyi, hiç olmazsa beleş su bulmuş oldum. <laughs> Buraları şöyle bir sınırsız su kaynağı yapalım. Ve basamakta dolduralım. Aslında tam tersi yapmam <laughs> lazım. Evet. Şimdi buralara şöyle şeker kamışlarımızı ekelim. Aynı şekilde buraya da ekelim. Çok fazla yapmak istemiyorum. Zaten şeker kamışı çok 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 ihtiyacım olmayacak başlangıç aşamasında. İleride artık şeker kamışına özel farm yaparız veya benzeri bir şey yaparız. O durumlarda tabii değişecektir. Şimdi buralara biraz dekorasyonlar yapacağız ufak ufak. Hiç olmazsa güzel gözükmesi açısından. Bir tane buraya, bir tane buraya. Hatta direkt bunun altına koyalım. Bunu buraya toprak koyup buraya bunu koyarsak daha güzel duracaktır bakın. Daha güzel oldu tabii, uzayacak. Şöyle uzatalım hatta <laughs> biraz bunları. Daha güzel oldu değil mi? Benim daha çok hoşuma gitti. Bunu biraz daha uzatma niyetim var bu arada. Aynen. Bunu biraz daha uzatalım biz en iyisi. Hatta bunu şöyle arkaya kadar uzatalım. Şeker kamışımız biraz bol olsun. Tamam, çok ihtiyacım yok ama hiç olmazsa burada uzasınlar. Biz arada bir toplarız. Bir survival yaşantısı yaptığımızı düşünün. O şekilde hareket ediyoruz şu anda. Evet. Güzel olmadı mı ya? Burada şeylerimiz, patateslerimiz, havuçlarımız, burada şeker kamışlarımız. Ama burası başka bir yer. Burayı hiç orayla karıştırmayın şimdi. Dikkatinizi çekmiştir. Işık sıkıntısı var. Biraz meşaleler çok güzel aydınlattığı söylenemez dekoratif açıdan. Bunu biraz değiştirelim şimdi. 12 tane fener. Yani şimdilik yeterli olacaktır. Kesinlikle şu köşeye bir tane koyacağım. Ve buranın şu orta merkezi neresi bunun? Tam şurası. Bunun şu tepesine şöyle hop koydum mu? Ay çok şirin durdu ya. <laughs> Cidden çok hoşuma gitti görüntüsü şuranın. Tamam, çok güzel. Oraları da yaptık. Ne kaldı? Şurası bakın. Şu dışında. Ora değil pardon. Hayır oha. Su varmış burada ya. Şöyle böyle olmasını istiyorum. Ve buraya da şimdi taştan bir adet fırın benzeri bir yer yapacağız. Malzemelerimizi orada ısıtacağız. 24 tane ocak yeterli olacaktır. Tabii bunu bir kat yukarı yaparsam daha güzel olabilir. Ben yakın zamanda bayağı bir kırık derin taş topladım. Dekoratif anlamda çok güzel gözüküyorlar. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Şuraları şöyle yaparsak bir kat dışarıda olacağı için ve fırınlar da burada olacak bakın şöyle. Evet, güzel oldu. Tabii böyle değil, bu kadar da değil. Bunları biraz daha merdivene çevireceğiz. Şunlar çok koyu. Bakın şunlar çok koyu geliyor bana. Ondan kullanmıyorum. Ben biraz böyle kırık temayı seven bir insanım. Hatta buraları şöyle yaparız. 1, 2, 3 yaparız. 4, 4. Buradan da çıkma yeri. Aynen. Yani sanki hepsi merdiven olsa daha güzel olur gibi.
Şöyle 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 şöyle. Şu köşeyi de yamultalım. Ve aynen daha güzel oldu. Tabi böyle bir dekorasyon kullanmayacağız. Onu geçeceksiniz. Onun için yine kamp ateşleri devreye girecek ama bu sefer bunları kullanmayacağım. Öyle bir hata yapmayacağım, emin olabilirsiniz. Gel bakayım kamp ateşleri. Bunu bu şekilde bana doğru çekeceğiz. Bu sefer bunlar daha uzun olacaklar yalnız. Evet. Burayı bu şekilde yaptık. Şimdi bunları yine söndürelim. Sön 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 sön. Hepsi simetrik duruyor. Benim için önemli olan o zaten. Güzel. Şimdi buradan şu şekilde aşağı indireceğim. Buradan da bunu aşağı indireceğim. Güzel, çok da kötü gözükmüyor bence. Burası bizim fırın alanımız olacak. Evin o boş havasından kurtulduğunu düşünüyorum hiç olmazsa şimdilik. Şimdi bunun şu merkezinden üçlü bir yol çekeceğim. Şurası, bakın şu kısım şurayla beraber iki tane gelecek. Ve burası da 1, 2, 3 tane, 3 tane olacak hatta, aynen 3. Burada çiçekler koyacağız. Burası sakin kalacak ve buradan buraya geçiş yapacağız. Sonra bu merdivenleri algılayacak. Ehe, yamuk oldu. Tamam, bunlar çimen olur. Şu şekilde algıladıktan sonra, ki bunun 3 blokluk bir yolu olacağını tahmin ederekten. Bu arada buralara şey koyacağım. Beri başlar. Beriler ekmek istiyorum. Çok güzel gözüküyor onlar. Hatta berileri nasıl ekeriz söyleyeyim mi? Şöyle şöyle. Aynen. Buradan 2 blok gider. Yok, direkt buradan ekeriz. Şöyle şöyle. Burada beriler olur. Buradan girişimizi sağlarız. Hatta bunu biraz daha çekeriz. Yani berilerimiz olmadığı için çok bir yorum yapamıyorum. Ve şimdi buradan dümdüz gidelim. İlk defa oyunda şu grass petleri kullanıyorum ya. İlk defa. Burada artık grass petlere ihtiyacım var mı? Yok. Bunları şöyle toplayabiliriz. Hepsini temizleyelim. Şunlar dışında. Onlar kalacak. Evet. Nasıl oldu? Bir alan açıldı değil mi? Bir nefes aldı. Bir güzel oldu gibi hissediyorum ben. İnşallah sizin hoşunuza gitmiştir. Şimdi başka neler yapılacak buraya? Onlardan hemen biraz bahsedelim. Bu arka kısım umursamayacağız. Burayı artık ben herhangi bir blokla kapatırım. Şu an elimde yeterli blok sayısı olduğuna inanmıyorum ve riske de atmak istemiyorum. Farkındayım. 3 blok uzayabiliyorlar ve bazıları 2 blok uzuyor. Bu benim için hiç önemli değil. Çünkü dediğim gibi benim amacım burada bir dekoratif, bir yaşam alanı sunmak kendimize. Peki buraya ne yapacağım? İlk başta aklımda şey vardı. İşte çiçek ekerim diyordum da vazgeçtim. <laughs> Ben dakika başı fikir değiştiren bir insanım. Alışın artık buna. Buraya bunu koyacağım. Hatta bu kaç blok? 1, 2, 3. Bunu bir tık daha geri alırsam hem göze gözükmez hem kötü durmaz. Şöyle yapalım. Şurası 1, 2, 3, 4. Aynen. Hop. Burası ıslanıyor olması gerekiyor artık diye ümit ediyorum. Islanıyorsun değil mi? Umarım ıslanıyorsundur. Aynen. Bir sıkıntı yok. Buraya buğday ekeceğim. <laughs> Aslında var ya, ne yapabiliriz biliyor musunuz? Hemen şunları bir temizleyelim ve baltam lütfen kırılma, lütfen kırılma. Sen var ya, ölmek üzere olsam bile yanımdasın koçum benim. Burayı böyle yaparız. Burayı üçlü yaparız. Ve bunu bir tık daha bana çekeriz. Ve bunu 1, yanlış yere koydum. Oha, nereye koydum ya? 2, 3. Aynen doğru çektik aslında. Hop hop. Heh, buraları da söndürürsek. Aynen, daha güzel oldu. Benim burada biraz tohumum vardı.
Tohumlarımızı ekelim. Buğdaylar çok işimize yaramayacak çünkü henüz hayvancılıkla uğraşmayacağız. Başlangıç için tarımdan ilerlemek istiyorum. Hiç olmazsa yemeğimi tarımla karşılamak istiyorum. Şeker kamışları ticaretlerimizi yapacağız. Buralara dediğim gibi beriler ekeceğiz. Şuraları ben değiştireceğim bu arada bölüm arkasında, onları unutup duruyorum. Ve artık bunlar yerine fenerler koyma zamanı geldi. Bence geldi. Ve şu anda ilk siftahımızı yapacağız. <laughs> Gel bakalım. Şuraya bir ayarlayalım bunu. Sen bunu ısıta dur. Bir şey dikkatimi çekti. Saniye başı yukarı çıkıyorum ve çalışma masası burada yok. Buraya bir çalışma masası koyalım. Ve hiç olmazsa buraya iki tane sandık koyalım. Ve tabii sizin gözünüzde çok anlaşılmadı ama ben bunları biraz büyütürsem buranın daha güzel olduğunu anlayacaksınız. Evet. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Şimdi yapmak istediğim son bir dekorasyon var. Umarım 6 tane yetecektir. Yetmezse biraz kötü olur çünkü. Buraya bunları koyacağım ve bunların etrafına çam tuzak kapısı kilitleyeceğim. Şöyle. Ve bende hiç 2 blokluk çiçekten kaldı mı? Gül var, en sevdiğim. Şak şak. Canlar nasıl oldu? Bir videonun ilk halini açın, bir de şimdiki halini açın. Şuraları tertemiz ettik. Hayvanlarımız için, atlarımız için bir yer yaptık. Burada bakın ne güzel yemeklerimizi topluyoruz ve ekiyoruz. Buralara sandık falan koyabilirim bu arada duruma göre. Şeker kamışlarımız var. Fırın yerimiz var. Buğdaylarımız var. Burada beriler ekilecek. Çok güzel oldu ya. Tamam o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.